LAMİF Tarot ve Astroloji hoş geldiniz arkadaşlar. 25 Haziran Yengeç yeni ayında Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanları neler bekliyor kısaca bakacağız. Bu arada yükselen Koçlar, siz yuva evinden etki alıyorsunuz. Yuvanız yeni bir yere taşınacak olabilirsiniz. Yuvanızda bir değişiklik olabilir. Aileniz genişleyebilir ya da aileden biri gidebilir ya da siz gidecek olabilirsiniz. Araba alacak olabilirsiniz. Bir taşınmaz mal alacak olabilirsiniz. Bu anlamda 1,5 yılı etkileyen Yengeç yeni ayında bu ve benzeri kavramlar olacak olabilir. Şimdi Yengeç yeni ayı diğer yeni aylardan farklı olarak 15 gün değil 1,5 seneyi bulan bir etki barındırıyor. Yengeç yeni ayında beni neler bekliyor diye özel, hani bireysel danışmanlık almak isterseniz danışmanlık alabilirsiniz. Bunun dışında ben bir karma astroloğum. Doğum haritası analizi, bir yıllık öngörü analizi, bunun dışında da tarot danışmanlığı alabilirsiniz. WhatsApp iletişim numaram da videonun sonunda ve açıklama kısmında var. Şimdi Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar aşk ilişkilerde sizleri Yengeç yeni ayında neler bekliyor bakalım. Ben bunları karmıştım da şöyle bir sizin huzurunuzda da karıştırıyorum. Aa, kılıç kraliçesi, kılıç kraliçesi. Şimdi aşk ilişkileri bir beklemeye aldığınız rutin bir dönemdeyken hayatınıza aniden bir aşk gelmiş olabilir. Ve bu aşk size mutluluk getirmiş, ileriye yönelik planlar yapmanıza etki etmiş olabilir. Karşı tarafın ailesiyle de tanışmış olabilirsiniz. Yani daha doğrusu aileler birbiriyle tanışmış olabilir. Ama bir dönem sonra sanki bu insanın doğru insan olmadığına karar vermişsiniz. Sanki böyle hem seviyor hem çok kıskanıyor. Yani sonuçta sizin biraz hayal kırıklığına uğratmış olabilir bu insan. O nedenle siz biraz mantık çalıştırıp, yani şimdi böyle bir insanla bir hayat devam etmez değil. Çok da duygularınıza yenilmemeye çalışarak, mantık çalıştırarak, yani bu insan beni zayıflatıyor.
Şimdi karşı taraf biraz siz duygu, yani şimdi koç burçları çok yani çok iyi insanlardır ama çok duygu barındırmazlar. Yani duygu konuşmayı çok sevmezler. O yüzden duygusal değil mantık çerçevesinde bu insandan biraz ayrı kalmak istemiş olabilirsiniz. Çünkü bu insanın sizi hasta ettiğini düşünmüş olabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlarımız gerçekten depresyona girmiş olabilir, hasta olmuş olabilir. Şimdi burada gücünüzü toplamak için biraz duygulardan arındırılmış bir ortama ihtiyacınız var. Şimdi ailenizin desteğini alıyorsunuz bir kısmınız. Yani biraz aşka uzak olmak, biraz ruhsal iyileşmeye odaklanma döneminde olacak olabilirsiniz. Yani ben biraz her şeyden uzaklaşayım. Bir önce kendimi toparlayayım, sonra ben ne istiyorum, nasıl birini istiyorum, acaba sürekli geçmiş karmalardan mı birileri geliyor, ben niye istediğim kişiyi bulamıyorum, mutlu olamıyorum işte. Hep yani evliliğe doğru giden bir ilişki zannedip niye hep hüsranla karşılaşıyorum diyecek, yani daha doğrusu böyle diyenleriniz çok olacak olabilir bu 1,5 yıl içerisinde. Şimdi siz belki de demeyeyim de şimdi karmik olarak hep böyle sizi çok kıskanan insanlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Neden hep aynı insanlar hayatıma geliyor? Neden işte başta öyle olmayıp da sonradan neden hep benzer duyguları bana yaşatıyor? Ben neden her seferinde depresyona giriyorum ya da depresyon benzeri duygu durumlarına geliyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Şu kılıç dokuzlusuna <clears throat> bir destek alalım bakalım. Şimdi burada gördüğümüz gibi hep ulaştığınızı zannettiğiniz ilişkide hep siz, yani ulaştığınızı, hayalinizdeki ilişkiye ulaşmaya çalışırken hep sizin dengenizi bozan insanlarla karşılaşıyorsunuz. Hep, yani buradaki konu her neyse travmatik olur, karmik olur. Yani buradaki bu döngüyü kırmak gerekiyor. Evet. Bunu nasıl kıracaksınız acaba? Bunu ayrıca sorarız. Hatta şu kartlardan destek alalım. Şuradaki tabii bu bireysel olarak değişecektir ama hadi genel kolektifte bizimle uyumlanan arkadaşlarımız şu karmayı, şu sıkıntılı durumu nasıl kırar? Bir tane kart seçelim. Güney düğümü. Ay çok da anlamlı geldi. Karmik bir kart. Geçmişimin zincirlerinden kurtuluyorum. Bakalım ne yapmak gerekiyormuş. Bunu tabii ki detaylı okumam gerekiyor.
Geçmişe bakmak zorunda değilsiniz. Bu dünyaya evrilmek ve geçmiş tecrübelerinizden ders almak için geldiniz. Yeni bir sayfa açın. Eğer arkadaş, aşk veya aile ilişkilerine dair sorularınız varsa bu kart olan bitenin sebebinin önceki yaşamınızdan kaynaklanan karmik ilişkiler olduğu anlamına geliyor. Bu kadar anlamlı çıkar ya. Geçmiş karmayı bitirememişsiniz yani. Geçmiş hep karmik ilişkiler. Evet, bununla ilgili bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi burayı toplayalım. Biraz sıkıntılı bir durum var. Koç, yükselen koç ve ay burcu koç olanlarda. Şimdi gelelim aklınızdaki kişinin size olan duygu düşüncelerine sevgili koçlar. Aklınızdaki kişi <clears throat> Ermiş, Joker. <laughs> Çok anlamlı çıktı. Kupa beşlisi, kılıç beşlisi, beşler, hep beşler çıkıyor. Ay. Değnek beşlisi. Hadi bir de şey çıksın. Değnek dörtlüsü çıktı bu sefer. Kılıç ası. Şimdi aklınızdaki kişi yaştan bağımsız. Çocukça davranıyor olabilir. Ya da size diyordur yani ya sen aslında yaş olarak olgun bir insansın ama toplum içinde bir çocukça davranışın var. Bu beni rahatsız ediyor diyor. Hani beni diğer insanların karşısında zor duruma düşürüyor. Yani sen yaş yani biraz olgun bir insansın ya da beni seninle konuşurken aslında olgun bir insan görüyorum. Hani yaştan bağımsız söylüyorum. Ama toplum içinde çocukça davranıyorsun diyor. Bu da beni diğer insanlara karşı, aileme karşı bir mahcubiyete ulaştırıyor diyor. Kendimi kötü hissediyorum, kendimi yenilmiş hissediyorum diyor. Yani çocukça davranma diyor. Bunun dışında eğer siz eşinizle ilgili bir sorununuz varsa ve ayrılma konusu varsa şunu da söylüyor olabilir. Sen diyor çocukları bana karşı kullanıyorsun. Bu şekilde söylüyor olabilir. Evet, şimdi bazı arkadaşlarımız yani bu duygusal sıkıntılar ve sürekli güç savaşı, aranızda bir güç savaşı var partnerinizle, eşinizle de olabilir. Ya da ciddi ilişkiniz olan ama biraz böyle çocuğu olan koçlar sanki benimle uyumlanmış gibi. Sürekli hani bu ilişkiyi hep çocuğu ön plana sürerek benimle sürekli didişmek, yani niye, neden sürekli didişiyorsun? Sen benim çocuğuma olan sevgimi, duygularımı kullanıyorsun diyor. Ama artık bu konuda duygularına yenilmeyeceğiyle ilgili kesin kararlar almış. Yani evet, ben bu ilişkiyi, aileyi ayakta tutmak için elimden geleni yaparım. Ayrılmak istiyorsanız da Şunu söylüyor. Çocuğum için savaşırım. Bak ben çocuğum için savaşırım. Yani ya da aileyle bir problem vardır. Bir taraf bir tarafın ailesiyle problem yaşıyordur. Yine yani ben senin ailenle savaşırım. Senle savaşırım. Yani burada biraz <laughs> pek aşk görünmedi yani. Burada sanki sorunlu ilişkileri olan, ayrılma aşamasında ya da boşanmış ya da sorunlu ilişkisi olan, hani evli ya da evli olmayan sorunlu ilişkisi olanlar var. Bazıları da boşanmadıysa bile evin içinde yani sadece yani öyle yaşıyorlardır ama hep duygular karma karışık. Bazı arkadaşlarımız duyguları görmezden gelmek istiyor. Arada çocuk olabilir. Yani çok sıkıntılı. Yani uzak uzak durmaya çalışıyorlar. Belki aynı evin içinde birbirini görmek istemeyen insanlar var gibi göründü. Yani duygu düşüncelerine baktık. Duygu düşünceleri sizinle savaşacak. Her şekilde savaşacak. Her şekilde didişecek. Güç bende, çocuk var, ben daha güçlüyüm. Ailene karşı da ben güçlüyüm. Ben, ben, ben diyen bir insan var. Evet, şimdi burayı toparladık. Gelelim iş, kariyer, para konularına sevgili koçlar. İş, kariyer, para konularında sizleri neler bekliyor Yengeç yeni ayında? 25 Haziran Yengeç yeni ayında. Denge, Tılsım Kralı, Asası, Asılan Adam. Bütün hepsi çıktı mı görünüyor. Şimdi <clears throat> benim uyumlanan koç, yükselen koç ve ay burcu koç olanlar belli bir dengede parasal anlamda, iş anlamında. Şimdi yeni işe başlayanlar olabilir, emekli olanlar olabilir, hala çalışıyor olanlar olabilir. Belli bir dengede ama bir durgunluk da var. Yani belli bir gelen maaş var, onunla idare ediyorsunuz. Hani ne hani uzalır ne kısalır şeyinden. Yani burada Dediğim gibi yani belli oranda gelen buna uyum sağlamaya çalışıyorsunuz ama hayat da tabii öyle devam etmiyor. Şimdi burada bu böyle gitmez düşüncesi içerisinde. Yani biraz daha paramız olmalı lazım. Yani gelecekte çocuğumuz evlenecek, ben evleneceğim diye düşünceleriniz var. Yani şimdi parayı kısarak da bunu biriktiremeyeceğiniz için hani ek işler olabilir, işte maaş zammıdır, emekliyseniz hükümetten bir zam beklentisi. Yani bir para bolluğuna ihtiyaç var. Çünkü gelecekte dediğim gibi siz bekarsınız, siz evleneceksinizdir. Çocuklarınızın geleceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ailenizin daha böyle rahat edeceği bir ev, araba almaktır vesaire. Yani burada bir ister istemez yani bir parayı tutumlu davranma, tutumlu olmasıyla ilgili bir durum var. Dışarıdan da zengin görünüyorsunuz. Yani bu güzel bir şey çünkü pozitif bir enerji burada parayı da çekersiniz. Yani dışarıdan zengin görünmeniz de çok iyi bir şey. Şimdi aileden de bir miras gelecek olabilir. Artı kendi birikimlerinizde daha güzel, daha rahat bir hayata adım atacak olabilirsiniz. Şimdi bunun dışında paranın bir kısım, biraz sizin tutumlu olmanız, biraz ekstra gelen paralar, ekstra işte mirastır, nafakadır, hükümet zammıdır, patron zammıdır ya da işler, siz bir patronsanız, sizin işiniz varsa işlerinizin biraz açılmasıdır. Çünkü bir durgunluk dönemi var. Bir artı bir para, yani biraz para artacak, biraz daha durumunuz düzelecek. Böylece biraz daha hani yatırım yapmak, hani altındır, topraktır, biraz geleceğe yatırım yapma fırsatı doğacak size. Bazı arkadaşlarımız da şeyi de bekliyor olabilir. Ya biz bir düğün yapalım, orada takılar takılır, biraz rahata ereriz. Şimdi açık ve net çıktığı için de <laughs> bunu da söyleyeyim. Evet, iş, kariyer, parada durumlar da böyleydi. Şimdi aileye bakacağız arkadaşlarım. Buraları iyice bir karıştıralım. 25 Haziran Yengeç yeni ayında Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç'a bakıyoruz. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Güneş, Ay ve yükseleni ayrı ayrı dinlemelisiniz. Ailede sizi ne bekliyor? Çok çıktı. <laughs> Yine karacak. Of. Kupa kralı, denge, kupa üçlüsü, Joker. Şimdi burada Görüyor musunuz? Yakın zamanda yani böyle bir aşkın tohumu, bir çocuk gelmiş sanki hayatınıza ve bunun kutlamasını yapmışsınız. Sanki bu da sizin hayatınızda bir mutluluk, bir denge getirmiş yakın geçmişte. Ailenize bir mutluluk getirmiş. Sevgi çocuğu bu. Ne kadar güzel. Çocuk değilse bir evcil hayvan da almış olabilirsiniz. Bu da sizin hayatınızda bir mutluluk getirmiş olabilir. Bunun dışında yine ailenizde yeni bir eve çıkmış olabilirsiniz. Bir yenilik var yani. Yeni bir araba almış olabilirsiniz. Yeni bir işe girmiş olabilirsiniz. Yani ailenize mutluluk getiren bir dönem olmuş. Yakın geçmişte, yani bir sene içerisinde olur. Daha uzun olur. Şimdi aslında tarotta zaman da yok. Yani ben yakın geçmiş diyorum. Bu ne kadar olur? Bir yıl olur, 6 ay olur. Herkesin yakın geçmişi farklı olabilir. Şimdi günümüzde bakın, hani belli bir yaştan bağımsız yine belli bir olgunluğa gerilmiş. Artık yani bir doyum var. Yani maddi manevi bir doyum var. Her şey huzurlu bir şekilde hak ettiğiniz yere geldiğinize inanıyorsunuz. Bir de ailenin hukuksal bir şeysi varsa ya da illaki hukuksal boyuta ulaşması gerekmiyor. Hani bir komşusuyla, arkadaşıyla, ailesinden biriyle bir sürtüşme bir şey olur. Yani bununla ilgili bir özür, bir hakkaniyet sözü, ya işte sen o konuda haklıydın, yani aile bireylerinden olabilir. Burada böyle bir hakkaniyetin size gelme durumu var. Ve olgunlukla siz bunu kabul edeceksiniz. Ya, tabii olabilir öyle şeyler gibilerinden. Ama bunu sözel kabul ediyorsunuz galiba. Bakın, içsel olarak çok da affetmiyorsunuz. O da olabilir. Evet. Yani burada şimdi buradaki durum her neyse sizi biraz hasta etmiş. Yani sizin cesaretinizi de kırmış. O yüzden bir de biraz. Mesela siz bir şey anlattınız. Sizi biraz küçümsediler. Aa, sen mi yapacaksın onu gibilerinden. Bakın burada bir kalbiniz kırılmış. Ya keşke anlatmasaydım, keşke kendime saklasaydım dediğiniz bir durum var. Ancak bu sıkıntının üzerinden yani bu durum çok kısa sürecek. Bu durum çok kısa sürecek ve bunu şuradaki kılıçlar size merdiven olacak. Aslında biraz burada tabii yara almışsınız. Ailevi olarak yaşadığınız her neyse diyorsunuz ki evet ben çok kırıldım. Çok üzüldüm. Onlardan biraz uzaklaştım. Çünkü öyle olması gerekiyordu. Hatta bulunduğunuz Sosyal ortam, arkadaş grubunuzdan ya da aile çevrenizden de biraz uzaklaşmış olabilirsiniz. Ama aslında şimdi düşününce aslında ben bunu iyi ki yaşamışım. Çünkü şurada bana bir fikir oluşturdu ve bu üzüntü, bu beni kırmaları, beni hasta etmeleri benim hayatımda önemli bir çıkış, bir konuda bir çıkış yolu sağladı. Yani hastalığın iyileşmesidir, daha önce cesaret edemediğiniz bir konu kavrama cesaret etmenize bir kapı açmıştır. O yüzden aslında evet iyi ki de yaşanmış dediğiniz bir konu kavram olmuş burada. Bakalım kılıç ikilisi. Şimdi anlatacağım. Tılsım üçlüsü. Değnek üçlüsü. Bakın o kadar güzel çıktı ki. Siz daha önce aile bağlarına çok önem verip bazen kırılsanız da ay aile önemlidir diye kalıyordunuz belki. Şimdi diyor ki artık ben sürekli alttan almayı, ay bu insanlara sırtımı dönsem mi, dönmesem mi, gitsem mi, gitmesem mi? Ben artık kararımı verdim. Artık ikilemde kalmayacağım. Artık kendi istediğim, kendi geleceğime odaklanacağım. Ben beni seçiyorum diyorsunuz. Tılsım üçlüsü, değnek üçlüsü. Ve yengeç yeni ayı ile beraber 3 vakte kadar 3 gün olur, 3 hafta olur. Yeni bir siz, yani geleceğinizle ilgili yeni bir siz kendinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da çok sağlam bir karar, doğru bir karar olacak. Bunun dışında yine şuradaki kartlarda şunu söylemek istiyorum. Eğer ailede sağlık konusu olan varsa ve doktora gideyim mi gitmeyeyim mi, kendi kendime iyileşir miyim, iyileşmez miyim diye düşündüğünüz konu ve kavramlarda ailenizden destek alıp sağlığınıza kavuşmanız için burada da bir karar veriyorsunuz. Bu da güzel, iyi bir şey olacak yani. Evet. Bu da böyle. Şimdi aileyi de anlattık. Şimdi geldik sevgili arkadaşlarım. Astroloji kehanet kartlarına. Benim burada hiç değinmediğim ama sizin iş, aşk, aile, kişi, konu, kavram her neyse astroloji kehanet kartlarından almanız gereken bir mesaj varsa konuyu, kavramı, kişiyi, olayı düşünün. Şimdi buradan mesajı alacağız. Önce kısaca anlatacağım, sonra da detaylara geçeceğim. Detayları dinlemek istemeyen videoyu sonlandırabilir. İkizler, iletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. Lilith, yoluma duygusal bir yara çıkmak üzere. Merkür, sözlerim benim en büyük habercim. Şimdi detayları okuyalım. İkizler.
İkizler. Evet. Gerginliği dizginlemek için sizi güldüren bir şeyi düşünün. Konuşmadan önce söylemek istediklerinizi yazıya dökün. Böylece konuşurken kontrol sizde olabilir. Fanusunuzdan çıkın, sosyalleşin ve arkadaş çevrenizde vakit geçirin. Dikkatinizin dağılmasına izin vermeyin ve en temel şeylere odaklanın. Lilith. Ruh sağlığınızın yaşamınızın en önemli parçası olduğunu unutmayın. Karanlık taraflarınızın farkına varın. Yaralarınızla tek başınıza yüzleşmek zorunda değilsiniz. Uzmanlardan yardım almanın da bir seçenek olduğunu unutmayın. Karanlık olmadan aydınlık da olmaz. Çok anlamlı çıktı. Merkür. Merkür. Kendinizi ifade edin. Rüyalarınızı ve sorgulamalarınızı bastırmayı bırakın. Duygularınızı akla uygun hale getirmeye çalışmayın. Basitçe ve yüksek sesle ortaya koyun. Yakınlarınızı arayıp onlardan tavsiye alın. Kendinizi baskılamayı veya yaşadıklarınız karşısında strese girmeyi bırakın. Evet, umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere, sevgiler.